Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere yeni yazmış olduğum kitabımdan bahsedeceğim. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi yazmış olduğum kitap Python dilinin Tkinter paketi hakkında. Tkinter sayesinde sizler de bilgisayarınızda görsel arayüzde olan çalışmalar yapabiliyorsunuz. Örneğin bir muhasebe programı yazmak istediniz. Bunu Python diliyle rahat bir şekilde Tkinter kullanarak yapabilirsiniz. Örneğin bilgisayarlarımızda kullandığımız hesap makineleri var. İsterseniz siz kendi hesap makinenizi yapabilirsiniz ve kendinize ait bu hesap makinesini kullanabilirsiniz. Veya Python diliyle yazmış olduğunuz bir oyunu da aynı zamanda Tkinter sayesinde bilgisayarlarınızda oynayabilirsiniz. Şimdi bu kitabıma nasıl ulaşacaksınız? Hemen ondan bahsedeyim. Öncelikle robotcudayi nokta com siteme giriş yapmanız gerekiyor. Veya elharezmi bilgelik evi nokta com diyerek de siteme giriş yapabilirsiniz. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi sitemiz bu şekilde karşımıza geliyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman ücretsiz e-kitaplarıma ulaşabilirsiniz. Bu kitaplarım sayesinde sizler de kodlama alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Python hakkında üç tane ücretsiz e-kitabım bulunmakta. Tkinter kitabımla çalışmalar yapabilmeniz için birinci ve ikinci kitabımı mutlaka çalışmış olmanız gerekiyor. Şimdi üçüncü kitabımıza giriş yapıyoruz. Sayfamız bu şekilde açıldıktan sonra alt tarafa doğru iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki bölümden oluşmakta. Sol tarafta ilk yüz sayfayı bulabilirsiniz. Buradan sayfalar arasında geçişler yapabilirsiniz. İsterseniz tam ekran yaparak da kitabımı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer sizler de kendinizi kodlama alanında geliştirmek istiyorsanız beni takipte kalın. Allah'a emanet olun.